Ben Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York. Programımıza hoş geldiniz.
Bugün yepyeni kızlarımızla, yepyeni erkeklerimizle, yepyeni bölüm başlıyor.
Senin hiç kendine saygın yok mu ya?
Kime diyorsun?
Yok.
<laughs> Vallahi yok herhalde.
Yani çok fazla. TikTok indirdim ama hiç kullanmadım.
Sen kullanmıyor musun Instagram?
Yok, Instagram, Telegram falan konuşmayı bilmiyor ya.
E ne yapayım, Arap olduğumuz için biz herhalde biraz farklı olacak.
Köylü gibi konuşma ya.
Evet. Tamam ama biz de köyden geldik.
Ayıp oluyor, Köylü möylü. Köylü milletin efendisi.
Ha, şimdi şöyle.
Bir dizi vardı ya, ikinize de aşığım diyordu. <laughs> Sen misin o?
Aynı anda seviyorum.
Evet.
Kaynatama selamlar alıyorum kızını.
Benle uğraşamazsın. Ben sana bu kadar söyleyeyim.
Sen de benimle uğraşamazsın. Bence
Flörtleşmiyorum. Home date'im ben.
Home date derken?
Evet. Ben flörtleşmeyi sevmiyorum.
Freelance dater.
Sen gerçek, sen gerçekten çok iğrenç bir insansın.
Teşekkür ederim.
Al.